Silikon yüzey temizleyici ile yüzeyi geniş ölçüde temizleyiniz. Ardından kaba zımpara polisaj pastasıyla hasarlı yere çözülmüş eski boyaya polisaj yapınız. Yaklaşık 25-30 santim. Ardından yakındaki parçaları yanlışlıkla zımparalamamak için yapıştırma bandıyla kapatınız. Hasarlı yeri uygun bir zımpara kağıdıyla 240-400, mümkün olan en küçük yüzeyle zımparalayınız. Hasarlı bölgeyi P400-500 ile ve etrafındaki eski boyayı P800 zımpara kağıdıyla yaklaşık 10 santim mat şekilde zımparalayınız. Ardından yüzeyi geniş olarak silikon yüzey temizleyici uygulayınız. Bitişik yüzeyleri örtücü kağıtla kapatınız. Geniş bir yapışkan bantla doldurulacak yüzeye bir geçiş noktası yapınız. Zımparalanmış plastik yüzeyleri plastik yapıştırıcıyla ince şekilde astarlayınız ve havalandırmaya bırakınız. Çizik derinliği azami 60 um, 2K rapid dolgu astarı U ile 4 püskürtme işlemi maksimum 4 kata kadar doldurunuz. Sıcak fönle 35 ila 45 derece yaklaşık 3 dakika ara kurutma yapınız. 30 derece altına düşene kadar soğumaya bırakınız. Havalandırdıktan yaklaşık 5 dakika sonra ince bir tabaka kontrol siyahını dolgu üzerinden zımparaya yardımcı uygulayınız. Dolguyu bir IR kurutma aracılığıyla kurutunuz. Zımparalamaya başlamadan önce hasarlı yerin daha iyi işlenebilmesi için 30 derece altında soğumasını bekleyiniz. Astarlanan yeri P400 1000 zımpara kağıdıyla zımparalayınız. Sonra eski boyayı P100 zımpara kağıdıyla yaklaşık 6 santim zımparalayınız. 3000'lik zımpara kağıdıyla veya zımpara pastalı pet zımparayla eski boyayı dolgu yüzeyi çevresince yaklaşık 10 santim zımparalayınız. Kaba zımpara artıklarını sünger ve suyla temizleyiniz. Ardından su bazlı silikon yüzey temizleyici ile geniş bir ölçüde temizleyiniz veya kurutunuz. Bu sırada tüm kirleri ve yapışan artıkları temizlemek için bezi çeviriniz.
Kenar sahasına son yapışkan bandı takınız. Mumlu bezle toz ve tüyleri baskı uygulamadan temizleyiniz. Bu sırada tüm kirleri ve yapışan artıkları temizlemek için bezi çeviriniz. Asıl boyama işleminden önce kutuyla deneme püskürtmesi yapınız. Hazırlanan yüzeyi 1K Fill Clean su bazlı boya ile dolgu yeri püskürtme yönünde önceden boyayınız. İkinci boya işlemini hafifçe eski boya yüzeyi yönüne doğrultunuz. Üçüncü ila dördüncüyü hızlı boyama hareketiyle ve ince boya tabakalarıyla eski boya yönünde rötuş yapınız. Hızlandırılmış ve güvenli sonuç için ilk iki boya işleminin ara havalandırma işleminde bir sıcak fönün kullanılması tavsiye edilir. 1K su bazlı boyayı bir adet 2K verniği boyama işlemiyle hasarlı yer yönünde ve bir adet boyama işlemiyle eski boya yönünde boyayınız. Yama tineriyle vernik kenar bölgesini hemen vernikten sonra çok ince tabakalarla uygulayınız. Ardından IR ile kurutunuz. Yüksek zorlukta hasarlarda uygulamanın ardından geçiş yüzeylerine polisaj yapılması tavsiye edilir.